Merhaba arkadaşlar. Gonca Name YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Doğru. Bugün sizlere yeni tasarladığım Rüzgar Gülü adını verdiğim bu güzel lifin anlatımını yapacağım. Lifimi yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık bir model oldu. Yapısı da çok kolay. Umarım sizler de severek örersiniz. E, lifimde dört tane renk kullandım. E, açık yavru ağzı, turuncu, yeşil ve beyaz. Ortası için inci kullandım arkadaşlar. Çiçek tabanı uyguladım lifimi. Lifimize taban kısmından başlıyoruz. Ee, orta kısımdan başlayarak artırmalar yaparak yedi tane fıstık olana kadar devam ediyoruz. Sonra dört tane fıstık kalana kadar eksiltme yapıyoruz. Bilmeyenler için kısa bir şekilde anlatacağım. Ee, arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup yorum, beğeni ve paylaşım yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlarınız, desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Ee, şimdi taban kısmıyla başlayalım arkadaşlar. Beyaz ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk yaptığım zincire batarak küçük bir kutucuk oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki tane zincir çektim. Aynı kutucuğun içine, halkanın içine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine iki tane zincir çektim. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bu şekilde altı tane fıstık olana kadar halkamızın içini dolduruyoruz fıstıkla. Aralarda iki tane zincir çekerek toplamda altı tane fıstık yaptım. İki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine gelerek sık iğne yap- yapıyorum. Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir tane fıstık yaptım, kapattım. Fıstığın tepesine bir tane de dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bir sonraki fıstığın tepesine geçerek buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım.
Tepesine, dibine fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. İki zincir çekip diğer fıstıkların üstünde de aynı şekilde yaparak devam edelim. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batarak sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum son battığım yere. Kapattım. Tepesine, dibine bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çekerek tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. Burada artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bir tane fıstık varken şimdi tepede iki tane fıstık oldu. Arada iki zincirimi çekerek yan tarafa geçiyorum fıstığın tepesine. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine, dibine, bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Sona geldiğimizde bir tane artırma yapıyoruz. Tepesine ve fıstığın dibine fıstık yaparak iki tane fıstığı topluyorum. İki zincir çekip diğer yerleri de aynı şekilde yaparak sonuna kadar gelelim, devam edelim. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Tepesine, dibine bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çekerek bir tane fıstık yaptım. Bir tane dibine, bir tane de karşı tarafa. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar bir zincirimi çekip tepesine ve dibine fıstık yaparak artırma yapıyoruz.
İkisini birden kapattım. İki zincir çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Buraya da bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çekerek tepesine, dibine, karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, bir tane daha üçlü fıstık topluyorum. Tepesine, dibine bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Sona geldiğimizde bir tane artırma yapıyoruz. Tepesine ve dibine fıstık yapıyoruz. İkisini birden kapattım. İki zincir çekerek diğer yerleri de aynı şekilde yaparak sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım yere sık iğne yaptım. Bu şekilde başta üç, bir fıstık toplayıp kapatıyoruz. Üçlü fıstık yaparak sonuna kadar geliyoruz. Ee, sonunda bir tane artırma yaparak tepede yedi tane fıstık olana kadar devam edelim arkadaşlar. Tepede yedi tane fıstık olduktan sonra buradan devam ediyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı tarafa da fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çekip tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Sonuna kadar üçlü fıstık topluyoruz. Sonda da artırma yapmadığımız için tepede altı tane fıstık kalacak arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Tepede altı tane fıstık kaldı. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı tarafa da bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Yine başta eksiltme yaptık. Tepesine, dibine bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim. Tekrar sonraki sırada görüşelim arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Tepede beş tane fıstık kaldı. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı tarafa da bir fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Sonuna kadar geldiğimizde tepede dört tane fıstık kalacak.
Üçlü fıstık topladım. Sonuna kadar geldikten sonra ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Tepede dört tane fıstık kaldı. Şimdi kenar kısmını anlatacağım sizlere. Kenar danteli için e, lifin üst kısımlarından herhangi bir yerden ipimizi sabitliyoruz. Bu ara boşluklardan bir tane fıstık yapıyoruz. Kapatmadan karşı tarafa da bir tane fıstık. İkisini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstığın tepesine sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir aynı yere sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir tane daha sık iğne yaptım. Bu şekilde kirpik görüntüsü yapıyoruz. Arada üç tane zincir çektim. Fıstığın dibine bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine buraya kirpik yapıyoruz. Yine dört zincir çektim. Aynı yere sık iğne yaptım. üç tane bu şekilde kirpik oluşturuyoruz. Arada üç zincir çektim. Dibine bu ara kısma geldiğimizde arkadaşlar orta kısma bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Burada üstüne kirpik yapmıyoruz. üç zincirimizi çekerek devam ediyoruz. Dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. dört zincir çektim. Fıstığın tepesine kirpik yapıyorum. dört zincir daha çektim. Aynı yere sık iğne yaptım. dört zincir, bir sık iğne daha yapıyorum. Arada üç zincirimi çektim. Burada başlamış olduğum yere geldim. İlk yaptığım fıstığın tepesine kirpiğin kenarından bu şekilde sık iğne yaptım. iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Kenarı da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yaprağın yapılışı için yeşil ipimi aldım. İki tane fıstık olan yerin tam ortasından sabitliyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç tane fıstık olan yerin oradan bir tane fıstık atlıyorum köşeden. Yan bir şekilde sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim tekrar. dört tane fıstık olan yerin oradan yine bir tane fıstık atlıyorum köşeden. Yan olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir te- çektim tekrar. Çeviriyorum. Burada sık iğne yaptığımız yere sık iğne yapıyorum. iki zincir çektim, çevirdim. Burada iki tane zincir oluşturduk. Buraya bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıkıyorum. iki zincir çektim. Bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar ipimi doladım tığıma. Bir tane ikili trabzan, bir tane de çakma trabzan. üç zincir çektim. Bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yer, yere, yani beş tane fıstık olan yere bir tane fıstık atlayarak bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim, çeviriyorum. Trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum. Yan zincire geçiyorum. Buraya da bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Üç tane zincir çektim. Dibine sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çektim. Buraya bir tane üçlü trabzan yaptım. Sonraki trabzanımızı buradaki karşı taraftan yapraktan da orta kısmından tam batarak birleştiriyorum. Yine üçlü trabzan yaptım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane de çakma trabzan. Bir zincir çektim. Bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Bir tane de çakma trabzan yaparak yaprağımı bitirdim. Buradan arkadaşlar bu önceki çektiğimiz zincir boşluğuna gelerek bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum.
İki tane zincir çektiğim yere geliyorum boşluğa. Bu şekilde tığımdan çıkarıyorum ipimi, alt kısımdan alıyorum. Bir tane zincir çektim, çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine üç tane fıstık olan yerin oradan bir tane fıstık atlıyorum köşeden. Yan olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. dört tane fıstık olan yerin oradan bir tane fıstık atlıyorum köşeden. Yan bir şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çeviriyorum. Bir önceki sık iğne yaptığımız yere batarak sık iğne yaptım. iki zincir çektim, çevirdim. bir, iki tane ikili trabzan, bir tane çakma trabzan. üç zincir çektim. bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Bir tane ikili trabzan, bir tane de çakma trabzan. üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. beş tane fıstık olan yerin oradan bir tane fıstık atlıyoruz köşeden. Yan olarak sabitliyoruz. Bir zincir çeviriyorum. Trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Yine dönüyorum. Yanda, yandaki zincire bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. üç zincir çektim, dibine sık iğne yapıyorum. iki tane zincir çektim. Bir tane üçlü trabzan. Sonraki üçlü trabzanı bu yaprağın tam ortasından karşı taraftan da tutturarak yaptım. Bir tane ikili trabzan, bir tane çakma trabzan. Bir zincir çektim. Bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Bir tane de çakma trabzan yaparak yaprağımızı bitiriyoruz. Sonra aşağıdaki zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yine bu iki tane zincir çektiğim yere gelerek ipimi alıyorum alttan. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim.
dört tane fıstık olan yerin orta kısmından iki fıstık bu tarafta, iki fıstık da bu tarafta kalacak şekilde ortadan sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. altı tane fıstık olan yerin tam ortasından üç fıstık bu tarafta, üç fıstık da bu tarafta kalacak şekilde sabitledim. Bir zincir çekerek çevirdim. Buradaki zincirlerin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aşağıdaki kutucuğa geçerek bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Son olarak da burada en başta başlamış olduğumuz yere bu şekilde batarak bir tane sık iğne yaptım. İki zincir çektim, ipimi kesiyorum. Lifimin arka kısmından bu şekilde ipi arkaya alıyorum. Çiçeğimiz için açık yavru ağzı rengimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlk yaptığım yere zincire batarak küçük bir halka oluşturdum. İki tane zincir çektim. Halkanın içine bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Zincirden sonra üç tane e, ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim, dibine sık iğne yapıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yere bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekerek dibine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde beş tane yaprak oluşturacağız arkadaşlar aynı yere. beş tane yaprağımızı oluşturduktan sonra yine iki zincirimi çektim. Buraya bir tane sık iğne yaptım yine. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Burada bir zincir çektim, ipimi kestim. İpimi alıyorum. Burada aralarda sık iğne yaptığımız yere sabitliyorum.
bir, iki, üç tane zincir çektim. İlk yaptığımız zincirle yaptığımız yere bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Sonraki yere de bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. Bütün trabzanların arasına ikişer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Başta bir e, zincir çektim, üç tane. Trabzanın arasına iki tane, iki tane yan boşluğa, iki tane öbür boşluğa, iki tane de diğer boşluğa batarak toplamda iki, dört, altı, sekiz zincirde sayarsak dokuz tane trabzan oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Yine bu aradaki sık iğne yaptığımız yere batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Tekrar trabzan boşluğuna gelerek bir, iki tane trabzan yaptım aynı yere. Sonraki boşluğa da iki tane trabzan yapıyorum, üçlü trabzan. Bir sonraki araya da üçlü trabzan yapıyorum, iki tane. Son olarak köşeye de iki tane üçlü trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Yine buradaki sık iğne olan yere sabitliyorum. üç zincir çekerek devam ediyoruz. Bütün yaprakların üstünü bu şekilde devam edelim. Sonunu anlatayım tekrar. Sonuna kadar geldim. üç zincirimi çektim. Başlangıç noktamıza batarak sık iğne yaptım. iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Tekrar açık yavru ağzı rengimizi alıyoruz arkadaşlar. İpimizi sabitledik. Bu şekilde tutuyoruz çiçeğimizi. Tam orta kısmından boşluktan batarak sabitliyorum. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk yaptığımız zincirin içine bir, iki, üç tane çakma trabzan yaptım. Yan boşluğa geçiyorum. bir, iki tane çakma trabzan yaptım. Bütün trabzanların arasına iki tane çakma trabzan yapıyoruz.
Son zincir boşluğuna da gelince bir, iki, üç tane çakma trabzan yaptım. üç tane zincir çektim. Yine bu orta kısımdan batıyoruz arkadaşlar. Tam bu ara boşluktaki yerden batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şöyle göstereyim açıp. bir, iki, üç zincir çektim tekrar. Yine buradaki zincir boşluğuna geldim. bir, iki, üç tane çakma trabzan yaptım. Her trabzan boşluğuna ikişer tane çakma trabzan yaparak devam ediyorum. Yine son zincir boşluğuna geldiğimizde üç tane çakma trabzan yapıyorum. üç zincir aradan batarak sık iğne yapıyorum. Tekrar üç zincir çekerek aynı işlemleri yaparak hepsinin üstünü bitirelim, sonra devam edelim. Sonuna kadar geldim. Yine üç zincirimi çektim. Burada başlamış olduğumuz yere arka tarafından batarak sık iğne yaptım. iki zincir çektim, ipimi kestim. Çiçeğimiz burada biraz karışık görünebilir ama arkadaşlar şu şekilde elimizle düzeltiyoruz. Buraya yerleştiriyoruz bu şekilde. Orta kısmı bir tane inci kullanmıştım. Yavru ağzı ipimi kullanıyorum yine. Öncelikle incimi sabitleyeceğim. Bu şekilde getirerek arkadaşlar dikiş yapacağım. Arkasından ipi çıkartmamaya özen göstererek incimi tekrar sabitleyeceğim.
Burada yine arka kısımlarından aralardan geçirerek arka kısımlarına geliyorum arkadaşlar. Arkada kalan yerlere. Bu şekilde buradan da sabitliyorum. Yine ipimizi böyle lifimizin aralarından geçirerek arkadan çıkartmadan kenar kısımlarından da dikiyorum. Sonuna kadar bu şekilde dikelim arkadaşlar. Daha sabit olsun diye bu şekilde diktim. Son kez bu kısmı da diktikten sonra ipimi arkadan çıkarıyorum. Düğüm atarak aralardan geçiriyorum ve ipimi kesiyorum. Lifimi tamamladıktan sonra yakından tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş oldu. Umarım sizler de seversiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum, beğeni ve paylaşım yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.